Sigorta, güvenlik, koruma ve huzur veren bir kelime. Peki bu karmaşık sistemin nasıl ortaya çıktığını hiç düşündünüz mü? Antik çağlardaki risk paylaşımı uygulamalarından günümüzün sofistike sigorta poliçelerine kadar temel amaç aynı kaldı. Yaşamın belirsizliklerine karşı bir güvenlik ağı sağlamak. Antik Babil'in hareketli pazarlarından modern teknolojinin ortaya çıkışına kadar sigortanın hikayesi, insan zekasının ve yaşamın belirsizliklerinde daha fazla güven ve dirençle yol alma konusundaki sarsılmaz arzumuzun bir kanıtıdır. Sigortanın tarihi, binlerce yıla yayılan ve dünyanın her köşesine dokunan büyüleyici bir yolculuk. Bu video sigortanın büyüleyici tarihini, evrimini, önemli kilometre taşlarını ve yaşadığımız dünyayı şekillendirmedeki derin etkisini inceliyor. Erken dönem öncülerinin ayak izlerini takip ederek ve sigortanın dönüştürücü gücüne tanıklık ederek zamanda bir yolculuğa çıkalım. Sigortanın tohumları en eski insan uygarlıklarında atıldı. Eski Çin'de tehlikeli nehirlerden geçen tüccarlar mallarını birkaç tekneye dağıtırlardı. Bu şekilde bir tekne alabora olursa kayıplar paylaşılır ve herhangi bir tüccar üzerindeki etki en aza indirilirdi. Antik Babil'de tüccarlar deniz yolculukları için para ödünç vermeyi içeren bottomry adı verilen bir sistem geliştirdiler. Gemi yolculuğunu başarıyla tamamlarsa kredi faiziyle birlikte geri ödenirdi. Ancak gemi denizde kaybolursa borç silinirdi. Hammurabi kanunlarında yer alan bu uygulama deniz sigortasının ilk biçimini temsil ediyordu. Bu ilk örnekler insanların riski azaltma ve olası kayıpların yükünü paylaşma konusundaki doğuştan gelen arzusunu vurgular. Keşif çağı sigorta için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Avrupalı güçler dünyayı dolaşırken deniz sigortasına olan talep arttı. Buna karşılık Londra ve Amsterdam gibi büyük ticaret merkezlerinde özel sigorta şirketleri ortaya çıktı. Bu şirketler kapsam koşullarını ve ödenecek primleri belirleyen sigorta poliçeleri olarak bilinen sofistike sözleşmeler geliştirdi. Gemiler ve değerli kargoları fırtınalardan ve korsanlardan yangına ve gemi enkazına kadar açık denizlerde sayısız tehlikeyle karşı karşıyaydı. Dünyanın ilk sigorta piyasası olan Lloyd's of London, gemi sahipleri, tüccarlar ve sigortacıların sıklıkla ziyaret ettiği bir kahvehanesinde kuruldu. Lloyd's, deniz sigortası için merkezi bir merkez haline geldi ve bugün bildiğimiz modern sigorta endüstrisinin temelini attı. Sigortanın evrimi, antik çağlardan günümüze. Sigorta, deniz ticareti ve antik ticaret yolları ile başladı. Tüccarlar, mallarını korumak için erken sigorta formlarını kullandılar. Sanayi devrimi, hızlı kentleşme, teknolojik gelişmeler ve yeni çalışma biçimleri de dahil olmak üzere benzeri görülmemiş toplumsal değişiklikler getirdi.
Bu değişikliklerle birlikte yeni riskler ortaya çıktı ve sigortanın deniz ticaretinin ötesine genişlemesini tetikledi. Şehirler büyüdükçe ve yıkıcı yangın riski arttıkça yangın sigortası önem kazandı. Hayat sigortası, aileleri, ailenin geçimini sağlayan kişinin ölümü durumunda mali zorluklardan korumak için bir araç olarak ortaya çıktı. 20. yüzyıl ilerledikçe sigorta uyum sağlamaya ve gelişmeye devam etti. Otomobilin yükselişi, otomobil sigortasının gelişimine yol açarken sağlık sistemlerinin artan karmaşıklığı sağlık sigortasının büyümesini hızlandırdı. Günümüzde sigorta doğal afetlerden ve siber saldırılardan mesleki sorumluluğa ve evcil hayvan sağlığına kadar çok çeşitli riskleri kapsamaktadır. 21. yüzyılda ve sonrasında sigorta, antik pazarlardaki mütevazı başlangıcından küresel bir endüstri olarak mevcut durumuna kadar sigorta, insanlık tarihini şekillendirmede önemli bir rol oynamıştır. Yatırım ve ticareti teşvik ederek ekonomik büyümeyi desteklemiş, bireylere ve ailelere finansal güvenlik sağlamış ve yeni teknolojilerin ve endüstrilerin gelişmesini mümkün kılmıştır. Geleceğe baktığımızda sigorta endüstrisi yeni zorluklar ve fırsatlarla karşı karşıyadır. İklim değişikliği, siber tehditler ve dünyanın artan bağlantılılığı yarının sigorta ortamını şekillendiren faktörlerin sadece birkaçı. Ancak bir şey kesin, sigorta, bireyler, işletmeler ve toplumlar için hayati bir güvenlik ağı sağlayarak gelişmeye ve uyum sağlamaya devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.